Bir mevzudan bahsettin ki yani şu anda e, böyle anlatınca hani her şeyi bırak, yani siyaset tartışıyoruz, görevimizi yapıyoruz, her zamanki işimizi yapıyoruz. Biraz hani mesleki deformasyonlar başlıyor falan filan. Bütün her şeyi köşeye bırak da bir şey var. Yani şu söylediğin şey dünyanın en acı şey değil mi? Yani daha doğrusu şunu söyleyeyim. Hani bütün dünyanın vicdanı ayağa kaldırmış. Biraz önce başka bir kötü bir insandan bahsettin. Hani o elinde bayrakla gidene yumruk atan o alçak, o şerefsize eline saklayan başka bir alçak daha çıkmıştı ortaya, hatırlıyorsun. Vicdanı vicdanı köşeye bırak abi. Televizyon kanalısın ya. Yani vicdan diyorsun ya, televizyon kanalısın. Bütün dünyada haber olmaya başlıyorsun.
Tabii yani.
Eksi bilmem İstanbul'da nadirattandır, çok sık görülen bir şey değildir yani. Kar yağmadı belki ama çok fazla. Yüksek kesimlerde kaldı. Buralarda yağmadı. Ama nadirattandır. Sabahleyin kalktığımda da gördüm. Eksi dört, eksi beşler yukarı, yukarı kesimlerde, aşağı hissedilen eksi dört, beşlerde bunca insan bir araya geliyor. Tamam, senin derdin değil. Halk T V'nin derdi değil. Halk T V'den, Sözcü'den insanlık beklemiyorum. Bir daha söyleyeyim. İnsanlık beklemiyorum. İkisi de birden. Cumhuriyet Halk Partisi'nden insanlık beklemiyorum. Ama peki hangi yüzle tekrar çıkıp da bunu anlatırken, yani bunların yaptığı eylemlerde kafa çekmek için bir araya geliyorlar. C H P kitlesini toplarken bu tür eylemlerde kafayı çekmek için bir araya geliyorlar.
Tabii canım, biz gördük Ramazan'da Se- Şehzadebaşı Camii'nin duvarlarına oturup.
Tabii. Tabii tabii tabii. Aynen. Kutlamaları kutla, bu minvaldedir. Ya bak bir daha söyleyeyim. Sen İspanya'da balkonlarda yani Filistin'i hatırlatan, değil mi? Küresel vicdandan bahsediyoruz. Yani Antonios Carlos bilmem ne bir adamın teki. Diyor ki dünyanın bir tarafında bebekler öldü. Dünyanın bir tarafında o İsrail askerleri, alçaklar, hainler, şerefsizler geldiler. Hatta sana diye başlayan küfürlü konuşuyor. Geldiler bir bebeklerin yaşı, bebeklerin e, olduğu bir hastanede, çocuk hastanesinde daha doğrusu. Orayı bastılar. Oradaki doktorları öldürdüler. Bir kısmı da kaçmak zorunda kaldı. O şeydeki koruma altındaki prematüre bebeklerin çoğu bağıra çağıra açlıktan öldüler.
Evet.
Bunu yapan insanlar olamaz diye bağırıyorsun. Dünyanın başka bir küresel tarafına geçiyorsun. Bu şerefsizlerin, haysiyetsizlerin, bu şeylerin, garip mahlukların, destekleyenlerin Amerika, A B D o parlamentosunda ayağa kalkıp yetmiş küsür kez ilk öldüğünde diye bağıran şerefsiz insan, şerefsizler vardı orada. İnsan diyemiyorum bunlara ya artık. Buna başka mahluk ya.
Evet.
Hayvan değil, hayvan ötesinde. Belhum adal. Hayvan, hayvana haksızlık yapmayalım lütfen. Hayvan da bir o görevini yapıyor. Onlarda zeka var. Onlar, Allah onu yarattı. Onlar bir görev için bu dünya burada. Onlarda şeref var, haysiyet var hayvanda. Bunlarda yok.
Şimdi bu adamlar bu belli. Değil mi? Bu Siyonistlerin peşinden koşan alçak namussuzlar. Peki Halk T V Sözcü size, size giren çıkan ne? Yani haber vermeyeceğiz çünkü A K P'ye yarıyor. Hiç vicdanı yok muydu? Çalışanlara söylüyorum. Bir dakika, orada çalışan insanları tek tek soruyorum ya.
Yahu
Tanıyorum bazılarını.
bak bak
Bazılarına program yaptık. Karşıda oturup konuştum ya. Soruyorum size, insan mısınız? Nesiniz siz?
bak bir şey söyleyeceğim.
He? Annen baban yok mu senin? He?
Bir şey söyleyeceğim.
Nereden çıktın sen?
otuz yıldır bu sektör.
Ya bir